Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Ziraat Bankası'nda kullanılabilir bakiye nasıl kapatılır sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Kullanılabilir bakiye eksi bakiye oluyor genellikle ve bu kredili mevduat hesabı oluyor. Kredili mevduat hesabınızı kapatmak için şubeleri, web siteleri, Ziraat Mobili, internet şubesini, ATM'leri ve çağrı merkezine hem başvuruda hem de kapatmada kullanabilirsiniz. Örnek olarak internet şubesi ve Ziraat Mobil'den kredili mevduat hesabınıza gelip burada hesabı kapat butonuna basarak ya da ek hesabı kapat butonuna basarak ek hesabınızı yani kullanılabilir bakiyeyi kapatabilir ve bakiyenizin eksiye düşmesini engelleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.